Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, uzun süre sonra Touch Football oynamıyorduk. Bir Touch Football oynayayım dedim. E, bakalım <laughs> ne olacak merak ediyorum. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Doğru, ben başlangıç menüsündeyiz. Burada herkes istediği gibi oynayabiliyorum. E, bugün gol atmaya çalışacağım, kazanmaya çalışacağım. Baya güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Tabii takımda güzel gelirse. Hatta şu bak, birinci golümüzü atacak mıydık abi? Adam geldi peşimden ya. Neyse. O zaman hemen ışınlanalım arkadaşlar. Hemen gidiyorum ben ışınlanma yerine. E, seviyorum ya. Hadi bakalım. Ee, hangisine girdik biz? Genç, genç, genç değil mi? Ee, genç de aynen. Bakayım şuradan bir e, Leaderboard'da bakacaktım da bakamadım. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Roblox kapanmadan önce zaten videosu çekmiştim. Bu kapandıktan sonra da çektim diye hatırlıyorum da tam hatırlamıyorum. Gidiyoruz bakalım. Oyuna katıl dedim. Kesin kötü olan takım atıyor benim. Bir dakika, biz biz neyiz? Rusya mıyız? Aa Rusya, Rusya bir sıfır önde aslında. Hop, aa bak bak nereye vurdu. Oğlum bir bırakın la, ben ben de gideyim bir atayım. Bazen boş kale kaçırabiliyoruz. Kendi kalemize atabiliyoruz. Böyle sıkıntılarımız var arkadaşlar. Bak vur abi, atar herhalde onu. Atamadı. Atamadı. Ayaksız oldu. <laughs> Abi yukarıdan şey geldi. Bildirim geldi. Ee, bakalım. Aa boş kale lan oğlum. Top kaçta gidiyorsun top? Top. Dur şöyle bak, sektirdim oradan bir. Beyin yanıltması yaptım arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz bu oyunda. Öyle mantık var. Tabi <laughs> yanlışlıkla olmazsa lag, ama lag, laglı bazen. Bazen oyun laglı oluyor ve gol. Evet iki sıfır arkadaşlar. Aa ben asist yapmadım mı? Aa arkadaşlar ben normal asist... Git lan kaleye. <laughs> Asist yapmam gerekti benim. Hop vurdum abi, ben vurmam. Ben vurdum ama. Ben vurdum bak ama. Ben vurdum saymıyor oyun. Hop şöyle bir... Aa sek olmadı. Yemediler. <laughs> Yeseydiler çok iyi şeydi de. Fake'ti de. Abi kalede bizim kim var? Abi kalede kimse yok abi. Kalede kimse yok abi. Koş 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 koş. Kaleye gidelim de arkadaşlar gol yemeyelim vallahi. Defansımızı iyi tutalım. iki sıfır zaten önde şu anda, on saniye var. on, evet on saniye kaldı. Abi ben atamadım bu tur ya. Neyse arkadaşlar kazandık en azından. <laughs> Hiçbir şey yapmadım ama olsun. Yani kazandık mı kazandık abi. Abi yedik gol. Buradan yedik. Yiyoruz. Evet. Aa yok lan, yemedik. Evet yedik. Yani ama ne diyeyim. Portekiz, Rusya herhalde neyse. Ben bir şey demek istemiyorum. Kalemizde kim var vallahi bilmiyorum. Aa dur lan, koş koş atar, alırsın herhalde sen onu. Alır diye düşünüyorum. Hop şöyle bir şey yaptık. Oh hadi bakalım, koş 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 koş. Koş. Ah dokundum. Dokundum topa. Abi vuramadım vuramadım. Koy kanka. Aa gol içeriye girip çıktı, gördünüz mü? Görenler varsa yorumlara yazsın derken abi gol olmadı mı? Nasıl olmuyor lan? Oyunda bence lag var birazcık. Hop şöyle. Tamam abi dur. Dur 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 dur. Trivela nasıl vuruyorduk la bu oyunda? Atılıyordu abi, dur vur. Vur abim, çok tehlikeli şu anda derken ah be. Oğlum burada iki defa içeriye girip çıktı. Evet. Ama olsun, kazandık arkadaşlar. Ee, <laughs> ne bir şey demek istemiyorum. Şuraya oturalım arkadaşlar, kalalım biz burada. Lan çekil şuradan. Hı. Aa bak gördünüz mü, kaldık. Bu oyunda böyle bir şey var. Huhu, Kaldık biz burada. Ağlayın. <laughs> Ah, ah, direkt ışınlandık. Ne diyeyim? Ee, lig diyor. Dört takımlar diyor. Abi şuna girelim ya, turnuva diyeyim. Arkadaşlar valla yani aboneler aslında şu aralar pek gelmiyor ama like sayısı ve e, yorum sayısına bakacak olursak güzel gidiyoruz. Böyle devam edelim. Ülkeler Avrupa diyelim bence de. Türkiye belki vardır. Aa, harbiden Türkiye var mı? Türkiye varsa çok iyi olur. İnşallah vardır arkadaşlar. Olmayabilir de. Eee abi çok değişik. Kim? Ülkeler mi seçildi? Vallahi Portekiz diyor. Hırvatistan. Abi ben buradan bir tane seçmem gerek. Avustralya, Türkiye var mı? Fas, Svedyan, Çek, Fransa, Tun Tunus diyor. Rusya diyor. Abi ben en iyisi gidip Portekiz tutayım. Portekiz geldim. Portekiz, Portekiz, Portekiz. Lay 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 lay. Portekiz, Portekiz. Lay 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 lay. Hadi bakalım ben, acaba biz nereye atacak? Ben geldim mi? Portekiz abi, eğer iyi oynarsak alırız. İnşallah. İnşallah iyi oynarız. İnşallah iyi oynarız. Zaten abi vuramadım ben. Fake attılar bana. Koş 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 arkadaşlar. Ee, abi kendi kalemize atacağız lan. Biz manyak mıyız oğlum? Durun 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 durun. dur. Ben defanstayım abi. Bırak kalede kaleci. Oğlum kaleci manyak mısın kaleci? <laughs> Gördünüz mü kalecinin ne yaptığını arkadaşlar? Kaleci bildin. Hop şöyle bir tekrar arkaya attım. Bak ben yapıyorum abi. Her şeyi ben yapıyorum ya. Böyle şey mi olur? Allah yandan geçti top. Ben defansa pek güvenmiyorum. Vur abim. Vur bak top bak ben vur bak Allah gol zannettim. Ee, C R yedi vur abileri. Ya ben yetişemiyorum ki hiçbir yere. Çok hızlı gidiyor top. Çok hızlı gidiyor bak. Vur abi. Ah be. Dur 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 dur. Hoppa. Ah oğlum altından geçti lan. Nasıl oldu öyle top? <laughs> Vallahi çok değişik oldu. Vur. Vur kanka vur buraya. Abi sen atacağın yere ya. Gol yiyeceğiz senin yüzünden. Abicim bak. Kalede kimse yok ya. Çıldıracağım. Sakinim. Sakinim. Hop abi bak. Gol yedik mi? Ye- yemedik değil mi gol? Tamam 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 tamam. Koş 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 koş. Oğlum, bizim herhalde yemezsin onu. Onu yemezsin değil mi? Korktum valla. Bak ilerideyim ben. Tamam kanka sen atarsın onu. Abi bana illa bana attıracaksın yani sen. <laughs> Çok zor. Çok zor abi çok zor. Vallahi gol atamıyorum. Bu oyunda gol atmak aşırı bir şekilde zor. Zaten atabilen varsa random atıyor yani. Öyle hani bir ara bir futbol oyunu vardı Roblox'ta derken ve oğlum nasıl olmaz ya. Ben olsa ben atardım. Ben olsam ben onu atabilirdim. Aa, nasıl olmaz bilmiyorum. Şöyle hop. Abi nasıl kesemedim ben topu? Tamam iyi kestiler ileriden. <laughs> Benim bir ara çok izlenen bir futbol videom vardı. Onun devamı gelmedi. Getireceğim ama. <laughs> Yakında abi bak Donnarumma var karşıda lan. Donnarumma var oğlum. Adam sadece bu oyun için hesap açmış abi bak. Tamam dört kişi herhalde. Tamam vallahi ben de. Abi bak topu yetişemiyorum. Topu yetişemiyorum. Topa yetişemiyorum abi. Top kaleci bir defansa gitse rahatlayacağım ha tamam. Gel tamam.
Tam hop. Aa bak. Kaleci kaleci. Ben neden yapamıyorum? Ben neden atamıyorum? Bekliyorum tamam arkadaşlar, buradayım. Sabırlı olmamız gerekiyor. Aha bak kaleci. Kaleci var ya, beni iyice sinir etmeye başladı arkadaşlar. Atarsınız bana, atın. Bak atın bana. Harika. Oğlum bak adamlar direkt geri dönüş yaptı. Gördünüz mü? Direkt geri dönüş yaptı. Ee, atarız herhalde ya. Donnarumma var karşıda da. <gasps> Donnarumma nasıl bir isim yani. Ka- Gerçi kaleci isim. Paris Saint Germain'de vardı. Abi. <gasps> Gol atıyorduk. Gördünüz mü? Bir beş saniye önce bir sarın abi. Gol atıyorduk. Neyse. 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 Abi nasıl olur böyle? Bu arada İspanya Portekiz olmuş lan. <laughs> Harbi. Abi inşallah bize, abi bak bize berbat oyuncular vermiş. Abi bu ne ya? Bence bizde berbat oyuncular var. Abi baksana kaleci Donnarumma var. İnşallah Donnarumma bu sefer iyi oynar yani. Geçen defa karşıdaydı, iyi oynamadı. Bana pas verin abi. Pas ver, pas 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 pas. Abi ben kalecinin yerine geldim lan. Atarsınız abi onu. Aa, atamadık, atamadık, atamadık. Bu oyun çok böyle değişik bir oyun yani, tarafsız bir oyun. Bir anda gol atabiliyorsunuz, bir anda gol yiyebiliyorsunuz. Öyle bir oyun yani. Görüyorsunuz bak, adam uzaklaştırdı. Burada bekliyorum bak, boştayım. Bana atsalar bir atarım aslında. Atabilirim yani diye düşünüyorum <laughs> inşallah. Oğlum atın lan artık. Herhalde yemeyiz oradan. Tamam yemeyiz yemeyiz yemeyiz. Ben bekliyorum bak. Şu anda görüyorsunuz ben buradayım. Abi hayır. Of ben bak ben buradayım. Kardeşim tamam. Dur. Dur. Doku hayır ya. Yan dur ben şöyle oynayayım. Ben böyle oynayayım. Ben çünkü e, shift lock açıkken yanlışlıkla bir şey atıyorum. Tamam. Ee, oğlum dur lan. Falsolu atıyorum ben yanlışlıkla. Falsolu da olmuyor yani. Abicim dur. Abicim dur. Abicim dur. Abicim dur. Abicim dur. Ben atayım ben atayım ben atayım. Tamam herhalde yemeyiz buradan. Gol yer, yedik. Ee, yemedik. <laughs> Abi oyun çok zor ya. Ben bu oyunu pek oynayamıyorum açıkçası. Şöyle vurdum. Abi bak ben defansa tek başımayım. Ben defansta tek başımayım abi. Ne yapayım? Topları kesiyorum, mesiyorum, bir şeyler yapıyorum. Bak yine topu kestim. Yani defansa da iyiyim ben. Aslında oyunda birazcık zor yani. <laughs> Şaka, şaka maka. Oyun zor yani. O kadar da kolay bir oyun değil. Göründüğü kadar. Çünkü top bir anda sağa sola gidebiliyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Mesela abi bizim defansta kimse yok. Yani ne yapayım ben? Ben atakta bekliyorum. Şeyde bekliyorum. Şöyle hop bak kesemedim. Bak görüyor musunuz? Topu kesemedim. Görenler varsa yorumlara yazsın. İçimden geçti top. Böyle şey mi olur abi? <laughs> İşte oyunda lag var. Genelde laglı oluyor bu, bu oyunlar. Derken abi gol yedik. Yemedik. Yedik mi? Yemedik. Abi kendi sakın dokunmayın. <laughs> Yanlışlıkla kendi kalemize atmayalım. Aa, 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 tamam alır al. Bizimki al. Abi Donnarumma ne yapıyorsun? Ka bizdeyken karşıdayken ne yapıyordu? Şimdi ne yapıyor? Oğlum vurun lan ileri. Atar herhalde. Abi dur. Hop şöyle vurdum abi. İleri attım valla. Ay hiç pas veremem. O riske giremem. Aa dur. Attı valla gol. Aa!
Ay gör gör gör. Süzüldü la top. Onu nasıl olur? Buradan gol yersek ama çok üzülürüm. Oğlum hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Onu kesme. Abi bak ikimiz de kesemedik. Gördünüz mü? Aramızdan geçti top. Böyle şey mi olur abi ya? iki ve bir top yani bildiğiniz. Hop şöyle vurdum abi. Hop bana. Aa, bak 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 ne yaptı bak. An, an, Ançilipo sıfır dört. Ançilipo senin ben var ya. Şimdi bak burada gol yersek ben çıldırırım. Hop şöyle vurdum abi. Or aa, ortaya gitti oğlum. Vurdum. <laughs> Yanlış yere vurdum. Abi inşallah gol yemeyiz ya. Vallahi aslında bizde oynama şeyi de. <coughs> Ölüyordum. Donnarumma oğlum, Donnarumma çok iyi bu arada. Gerçek gerçek hayattaki Donnarumma gibi. Hep bazen batırıyor, bazen iyi oynuyor da. Harbiden gerçek hayattaki gibi. Abi bak. Abi yetişemiyorum. Aa, gol! Gol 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 gol. Avayis attı. Avayis. Avayis. Arkadaşlar var ya. Çok iyi. Tamam şu anda bir sıfır öndeyiz abi. Hiç sorun değil. Abi hayır. <laughs> Ne oluyor? Beni tepeleri de götürdüler. Abi hayır. <laughs> Yememiz yok buradan. Yememiz yok mu? Donnarumma harikasın valla. Kazandık. Abi nasıl kazandık ben de bilmiyorum ama ben bayağı pas yaptım, bana atmadılar. Bana atsalar ben atardım golü. Gördüğünüz gibi en iyi oyuncu Avayis tabii, o gol atıcı o. Hadi bakalım. Bu sırada videomuza like atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. İkinci şey yok üçüncü evet. Bakalım ne olacak. Ben inşallah bu sefer iyi takıma gelirim. Kolombiya abi ya. Üf. Aa, bak abi bizdeki oyunculara bak ya. üç ve dört atıyoruz biz burada. Hop bak. Gol yersek hepsi tam Donnarumma bizde mi? Vallahi Donnarumma yine bizde vallahi. Donnarumma yalnız birazdan ah yeter lan artık diyecek. Hop kestim vallahi topu, şey attım ileri. Hop tamam abi. Şöyle bir vurdum. Olmadı abi bak ortada kimse yok abi. Benzi Kenzi ne yapıyor Benzi Kenzi? Çıldıracağım Benzi Kenzi'ye bak. A F K kaldı orada, vursa goldü. Tamam abi. Hop abi ya bak yediğimiz gole bak. Yediğim, yediğimiz golün beleşliğine bak ya. Gördünüz, gördünüz ya, ben bir şey demek istemiyorum. Şöyle hop vurdum abi. Bak bir kere de biz vuralım yeter artık ya. <laughs> Ben bugün bu oyuna gol atmak için girdim. Gol yemek için değil. Allah'ım yarabbim bak yediğimiz gole bak. Donnarumma yani gerçekten hayal, gerçek hayattaki P S G'deki kaleci gibisin ya. Bir maç iyi oynuyor, bir maç bak koş say maç. <laughs> Arkadaşlar çıldırıyor. <laughs> No gol tamam tamam gol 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 say say harikasın oğlum harikasın. Bu galiba Koreli. <laughs> Say Koreli. Ben burada durayım. Donnarumma. Donnarumma bak. Donnarumma donuna kadar alırım. Abi Saye koşuyor. Saye. Saye. Saye koşuyor yolunda. Saye vuracak. Saye Allah senin belanı Saye. Ne yapıyor Saye? Sakin.
Abi sağ ya. Bak. Ah, kedi kaç attı Keko. <laughs> Arkadaşlar. Harbi bu kadar Keko biri görmedim. Abi çok sıkıntı bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Donnarumma git kal git lan kaleye. Allah Allah. Abi ama. Ben de sahaya. Ben de sahaya. Ben de sahaya. Bak adam dokunuyor. Ben dokunamıyorum. Böyle şey mi var abi? Abi dur, nerede? Top nerede lan? Oğlum top nerede <laughs> görmedim. Hadi Donnarumma vur abi. Donnarumma vur hadi. Dondurmam benim, vur. Abi ye ya yeme ya. Onu yeme ya. Onu yeme ya. Ya yediğimiz goller çok beleş ya. Ben ona üzülüyorum. Adam bir şut çekiyor random. Random abi. Allah ben Allah ben benim hatam. Gol yersek benim hatam arkadaşlar. Ben benim hatam. Benim hatam. Kesemedim topu. Kesemedim. Kesemedim. Kesemedim abi. Donnarumma geç geç lan kaleye. Zaten hop abi koş. Say koş. Say attı. Say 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 say, say attı. Saye. Saye. Sağ vuramadım vuramadım vuramadım. Hayır hayır. Önüme geçti adamlar lan. Defansları çok iyi bunların. Ama şimdi Allah aşkına onlara bak. Bir de bize bak. Bak abi bak. Say atar. Say atar. Sa Saye'de güveniyorum ben Saye. Saye'ye güveniyorum derken bir anda kestim abi gol yememek için. En azından gol yemeyelim yani. <gasps> Atamıyorsak bile gol yemeyelim. Abi ben buradan çıkarmam o topu. Abi bak. Saye vuruyor ve gol! Son dakikaya girmiştik. sekseninci dakikada atıyor. Saye. Sıfır numaralı. Saye. Allah kahretsin geliyor. Hayır hayır. Donnarumma vur. Donnarumma ne yapıyorsun? Don- dondurma. Donnarumma. <laughs> Dondurma. Herhalde abi koş. Abi koş. Bak ben atarsam ne güzel. Abi aba aba tamam tamam. Dondurma da. Dondurma. At Donnarumma demeyeceğim. Dondurma diyeyim. <laughs> Dondurma. Aa uzatmalara girdik lan. Aa, bak buradan gol yemeyelim bak. Ben, bak ben buradan gol yemek istemem. Ben buradan gol yemek istemem. Abi hayır. Tamam vurdum abi. Uzaklaştım. Saye. Saye. Saye benim. Herhalde vuramaz oradan. O kadar iyi. Evet vuramadı. Aa vurdu ya da. Dur Donnarumma vurdu. <laughs> Arkadaşlar çok stresli geçiyor. Şu anda terledim. Kanter içinde kaldım. Bir de yaz şu anda biliyorsunuz zaten. Abi hayır. Oh çok kötü gitti. Vallahi fasol çok sıkıntılı gitti. Tamam abi vurduk. Abi Saye koş. Saye atar. Saye. Saye. Abi yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim. Ay ben kaçırdım topu. Dur. Pardon. Tamam Donnarumma sen de Donnarumma. Harika. Tamam. Ben defansa mı kalayım bilemedim vallahi. dört ve üçte eğer kazanırsak biz manyağız yani. Öyle diyeyim. Ne oldu? Penal. Aa penaltı. Arkadaşlar çok sıkıntı penaltı. Evet. Ee, aa kalede ben varım. Hayır. Hayır. Hayır hop kurtardım. Aa, Noob kralı. Noob kralı. Evet. Donnarumma ne yapıyorsun? Donnarumma mesela şu anda ne yapıyor arkadaşlar? Donnarumma. Donnarumma vuruyor ve gol. Donnarumma. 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 Evet. C yedi ve vurdu ve gol. <laughs> Ya da spiker gibi hissediyorum kendimi. Ee, bakalım sıra bana ne zaman gelecek abi. İnşallah İyi atarım. Donnarumma. Donnarumma. Kalede derken Donnarumma. Donnarumma atamadı galiba. Attı mı? dört dört şu anda. <laughs> Atamadı. Donnarumma kaleciliğini gösteriyor. Donnarumma ve dışarıya. Ee, evet. Hala Donnarumma da oğlum. Bana ne zaman zaman gelecek? Donnarumma. Donnarumma ve sağ köşeye. Çok güzel. beş dört kazanıyoruz. beş dört. Kolombiya üç ve dörtte kazandık. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.